Ender!
Karıcığım, havlunu getirdim. Al üşütme. Hastalanırsan çok üzülürüm sonra. Ben buna hiç dayanamam Aylin. Kendine çok iyi bakmalısın hayatım. Hala eskisi kadar iyi yüzüyorsun. Ama kendini fazla zorlamamalısın. Unutma ki sen astım hastasısın.
Ne kadar düşüncelisin.
Hatırlıyor musun? Seninle ilk konuşmamız da havuzda olmuştu. O kadar güzeldin ki. İnan sana bakmaya kıyamıyordum bir tane. Aylarca beni fark etmen için uğraştım. Sonra havuzda sana asılan iki kişiye derslerini verince bana gülümsemiştin. <laughs> Ta gözlerinin içi gülümsemişti. Böyle içime işlemiştin. O gün hayatımın en mutlu günüydü. Nihayet benim farkıma varmıştın.
Biz nasıl bu hale geldik? Sana ne oldu böyle? O benim sevdiğim romantik adam nerede?
Burada. Burada aşkım. Bak tam karşında. Her şey eskisi gibi olacak Aylin. Bak göreceksin.
Olanlardan sonra artık çok geç Ender. Birbirimizi kandırmayalım.
Aylin, hiçbir şey için geç değil. Yaptıklarım belki bağışlanamaz ama... Ama ben sana olan aşkımdan kontrolümü kaybediyorum. Hayvanın tekiyim ben. Lütfen affet beni. Bundan sonra sadece seni mutlu etmek için yaşayacağım.
Seninle böyle konuşabileceğimiz aklıma bile gelmezdi. Ben sadece huzur istiyorum. Biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum. Kendime gelmek istiyorum.
Ben seni asla bırakmam. Bırakmam. Bırakmam ben seni. Hiçbir zaman bırakmam.
Ender, yalvarırım. Ne istersen kabul ederim. İstediğin her şeyi alabilirsin. Ev, araba, para. Yeter ki... Yeter ki beni özgür bırak.
Ben sadece seni istiyorum bir tanem. Senden asla ayrılmam. Ben seni seviyorum Aylin. Sana hala aşığım. Sensiz yapamam ben Aylin. Yapamam.
Ender, beni birazcık seviyorsan lütfen biraz ayrı kalalım. Yalvarırım. Belki o zaman her şey düzelir. Ender. Ender, ben böyle boğuluyorum. Anlıyor musun? Boğuluyorum, boğuluyorum.
Ayrı kalmak mı istiyorsun? Demek boğuluyorsun ha? Ha? Seni aşağılık seni. Biraz ayrı kalalım ha?
Ender!
Ha? Ha? Belki her şey düzelir öyle mi? Ha? Sen kimi kandırıyorsun? Bir kere ayrıldık mı bir daha asla geri gelmeyeceksin. Ondan sonra da koşa koşa sevgilinin kollarına gideceksin. Değil mi? He? Boğuluyorsun ha? Seni yalancı. Hadi git bakalım. Bu hayat öpücüğü yalnızca senin için. Akşam yemeğine de geç kalma. Aşkım. Uyuyor musun? Aşkım bak, herkes evine döndü. Bizi baş başa bıraktılar.
Beni duyuyor musun canım? Aşkım. Hı? Aşkım. Aşkım seni çok özledim.
Ender bırak beni. Ender bırak. Ender bırak beni. Bırak. <laughs> Ne olur bunu yapma. Tiksiniyorum senden.
Gel lan buraya. Allah'ın belası seni. Yürü.
Ender. Ender bırak, ne yapıyorsun?
Sevgilinle aran iyi, o yüzden böyle davranıyorsun değil mi?
Ender.
Yürü.
Ender.
Yürü Allah'ın cezası. O polis yüzünden değil mi?
Ender bırak.
O polis yüzünden benimle böyle ilgilenmiyorsun.
Ender. Yalvarırım. Ender yapma.
Yürü Allah'ın cezası seni.
Yapma lütfen. Ender yapma.
Yürü, ben sana soracağım. Soracağım ben sana.
Ender lütfen. Lütfen. Tamam, özür dilerim.
Defol! Hadi aşkım içeri gel. Hasta olacaksın bir tane. Bak ayaklarım buz gibi olmuş. Hadi içeri girelim. Ben iğrenç bir adamım. Kendimden nefret ediyorum. Ben içimdeki bu öfkenin nedenini bile bilmiyorum Aylin. Ama sen olmazsan ben bir hiçim Aylin. Tamam. Tamam, sana dokunmayacağım. Yeter ki bana öyle bakma. Bir hiçmişim gibi bakma bana Aylin, ne olur. Aylin, seni çok sevdim ben. Yalvarırım, son bir şans daha ver bana. Yalvarırım. Seni kendimden bile çok seviyorum. Gerçekten. Gerçekten çok seviyorum Aylin.
Vallahi Aylin, anlattıkça dehşete düşüyorum. Ender'in böyle şeyler yaptığına hala inanamıyorum.
Ve ben ona bir türlü karşı koyamıyorum.
Belki artık boşanmalısınız.
Yasemin? Daha önce hiç böyle bir şey söylememiştin.
Hep düzelir diye düşünmek istedim ama baksana sürekli daha kötüye gidiyor. Sizin aranızdaki her şey çoktan bitmiş. Boşanmakta geç bile kalmışsınız. Hem bu dünyanın sonu değil, inan bana. Ben boşandıktan sonra her şey çok daha kolaylaştı.
Ben biliyorum da... birinin bunu Ender'e de anlatması lazım. O hep delirmiş gibi.
Merhaba.
Ah, merhaba.
Ben hastaları kontrole gidiyorum.
Otursana.
Yok, gitmem lazım. Halletmem gereken bir sürü iş var. Bunu sana vermek için geldim. Nazlı'ya ve bana çok yardım ettin. Seni mutlaka bekliyoruz. Yanımızda olursan çok seviniriz.
Tabii. Ben de çok isterim. Umarım çok mutlu olursunuz. Bunu hak ediyorsunuz.
Teşekkür ederim. Neyse, dedim ya, benim gitmem gerekiyor. Düğün öncesi bir sürü hazırlık, bilirsin. Sonra görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hoşça kal.